İnfazda eşitlik istiyoruz. İnfazda eşitlik istiyoruz.
Türkiye'de uzun yıllardır sivil toplum kuruluşlarının, bağımsız ve tarafsız örgütlerin gözlem ve raporları hapishanelerin bir ihlal merkezine döndüğünü gösteriyor. Türkiye'deki hapishanelerde uygulanan ağır tecrit, keyfi infaz uygulamaları, hasta mahpusların yaşam hakkının ihlali ve özellikle ağırlaştırılmış müebbet rejimiyle sürdürülen insanlık dışı uygulamalar, hukuk devletinin temel ilkeleriyle bağdaşmıyor. Hukukun üstünlüğünün ve insan onurunun sistematik biçimde ihlal edildiği bu koşullarda adalet sistemi büyük bir meşruiyet krizine sürükleniyor. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün açıklamış olduğu istatistiğe göre Türkiye hapishanelerinde Mayıs 2025 itibariyle hapishanelerde 409.617 mahpus bulunuyor. Bu sayı Türkiye'deki tüm hapishanelerin kapasitesi 299.924'ten %36 daha fazla. İnsan Hakları Derneği'nin tespit edebildiği kadarıyla 161 kadın ve 1251 erkek olmak üzere en az 1412 hasta mahpus bulunuyor. Gerçek sayı tespit edilebilenin çok üzerinde olsa da Adalet Bakanlığı tarafından hapishanelerde bulunan hasta mahpuslara dair bir veri açıklanmıyor. Hasta mahpuslara ilişkin mevzuatta hiçbir değişiklik yapılmaması, cezaların tayinine ilişkin süreçte ayrımcılık yapılması, uygun ve yeterli tedavi olanakları sunulmaması, tedavi süreçlerinin ayrı bir cezaya hatta işkenceye dönüşmesi idarenin ve bakanlıkların artık yok sayamayacağı bir noktaya geldi. Türkiye hapishanelerinde bulunan hasta mahpusların tedaviye erişimlerin önündeki engeller kaldırılmalı, hapishanede kalması yaşamı için ağır tehlike barındıran mahpuslar koşulsuz derhal tahliye edilmeli. Ağır hasta mahpuslar derhal serbest bırakılmalı ve infaz erteleme kararları bağımsız sağlık kurulları tarafından verilmeli. Bugün Türkiye'de barışın önünü açmak, toplumun tüm kesimlerin eşit yurttaşlık temelinde bir arada yaşamasını sağlamak ve hukukun üstünlüğünü yeniden inşa etmek için başta hapishaneler olmak üzere tüm devlet kurumlarında insan haklarına saygılı bir reform süreci kaçınılmaz bir ihtiyaç haline geldi. Hapishanelerde uygulanan ayrımcı ve keyfi uygulamalara derhal son verilmelidir. Tüm kamuoyunu ve yetkilileri hapishanelerde yaşanan hak ihlallerine karşı duyarlılık göstermeye, demokratik hukuk devleti mücadelesine destek olmaya ve sorumluluk almaya çağırıyoruz.